Evet değerli misafirlerimiz, şu anda Gürcistan'da eski başkent Mtsxeta'nın tam karşısındaki Jvari Manastırı'nın tam yanındayız şu anda. Bu manastır yüksekçe bir tepede bulunuyor ve çok önemli bir manastır. Bütün Hristiyanlık için çok önemli. Gürcistan için ayrı bir önemli bir manastır. Neden? Çünkü bizim Kapadokya'yı da ilgilendiren başlı başına başka bir hikaye var. Bir menkıbe var burada. Nino bir gün bir rüya görür. Rüyasında Hazreti Meryem kendisine der ki Mtsxeta'ya git. Oğlum İsa'nın abası orada bir yerde gömülü. Onu bulmasını söyler. Nite, niye böyle söyler? Çünkü Hazreti İsa çarmıhtan indirildiği zaman e, bir Yahudi tacir olan ve aslen Kartlili yani Gürcistanlı olan bir tacir Hazreti Meryem'den Hazreti İsa'nın abasını ister ve onu buraya getirir. Tam da Mtsxeta'ya getirir. Mtsxeta'ya getirdiği zaman kız kardeşi Abu Abayı alır ve yüzüne sürer. Ve o anda da ruhunu teslim edince hemen şu karşıda Svetitskhoveli Kilisesi'nin olduğu noktaya gömülür bu hanımefendi. Daha sonra elinden abasını almaya çalışırlar. Abayla birlikte gömülür ve yaklaşık olarak üç yüz küsür sene sonra Nino Kapadokya'da işte bu rüyayı görür. Hazreti Meryem kendisine bu şekilde bir misyon verir. Git ve benim oğlumun abasının gömüldüğü yeri bul ve bizim inancımızı yay der. Nino da bunu birkaç defa gördükten sonra Miski başkenttir, o dönemde Kartli devleti var burada. Tam karşısına gelin olduğu noktaya bir ağaçtan kopardığı dal ile haç yapmaya çalışır. Haç da biraz yamuktur ve bu dağa diker. Diktikten sonra da insanları Hristiyanlığa çağırmaya başlar yavaş yavaş. Ve dolayısıyla Nino ismi bu bölgede çok fazla yaygın ve bunun neticesinde de Gürcü haçı diye bir kültür oluşur. Burada herhangi bir kiliseye gittiğiniz zaman arkadaşlar Gürcü haçını göreceksiniz farklı bir şekilde. Normal haç düz bir şekildedir ama e, Gürcü haçı dediğimiz Nino haçı biraz daha böyle yamuktur. Çünkü Nino e, kopardığı ağaçtan o dalı, haça benzer dalı kopardığı şekliyle dikince o şekilde ilk önce haçı yapar. İnsanlar da, Gürcüler de haçı o şekilde kabul ederler. Jvari Manastırı e, ilk defa e, dördüncü yüzyılın ortalarında yapılmış. Nino'nun adına. Nino ilk defa buraya bir kilise yapıyor. Daha sonrasında da burası manastırlaşıyor, gelişiyor, büyüyor ve bin dokuz yüz doksan dört yılında da en son UNESCO tarafından koruma altına alınıyor. Arkadaşlar Nino Mtskheta'da Kral Miryam ile tanışıyor. Kral Miryam Nino'dan çok etkileniyor ve inancını kabul ediyor. Onunla birlikte de onunla birlikte de Hristiyanlığı yayıyor burada. Ve rüyasını gördüğü kabrin yanına doğru geliyor. Çünkü e, orada o mezarın tam üstünde bir sedir ağacı yetişmiş. Yedi tane büyük dalı var. Miryam'a diyor ki, Kral Miryam'a, biz buraya bir kilise yapalım bu ağaçtan diyor ve o ağaçtan yedi tane sütun kesiyorlar. Altı sütunu dikiyorlar ama yedinci sütunu dikemiyorlar. Çünkü yedinci sütun göğe doğru yükseliyor. Ve bitirdikleri kiliseye ilk önce ahşaptan, ahşap ve kagir olarak yapılıyor. Ve yedinci sütun göğe doğru yükselince Sveti Hoveli ismini veriyorlar. Yani Kutsal Sütun Kilisesi ismini veriyorlar. Daha sonra e, Gürcülerin annesi olarak bilinen, yani Kartlidede olarak bilinen e, Tamara tarafından şu karşıda görmüş olduğumuz Svetitskhoveli Kilisesi son halini alıyor. İçerisinde çok güzel e, ikonalar var, freskler var. Hatta Çar birinci Nikolay burayı ziyaret etmek istiyor ve onun ziyareti öncesinde de bu e, içerisindeki ikonalar tekrar tamir ediliyor. Ama yol tabii ki bu yolculuk gerçekleşmiyor. Nikolay burayı ziyaret etmiyor. Bakın Mtskheta gördüğünüz gibi e, iki nehrin tam birleştiği noktada. Yani e, şu gördüğümüz nehir aslında Kura Nehri. Bizim Anadolu'dan doğuyor. Ardahan Göle'den doğuyor. Yaklaşık bin altı yüz kilometre kat ettikten sonra Hazar Denizi'ne, Azerbaycan'dan, Neftçala'dan Hazar Denizi'ne dökülüyor Aras'la birlikte. Karşıda da Aragvi Nehri var. Bununla birlikte birleşiyor ve hemen yanında Mtskheta kentini görüyorsunuz. Sveti Hoveli Kilisesi'ni görüyorsunuz. Bu kilisenin içerisinde de eski Kartli Krallığı'nın kralları yaşıyor. Bunlar kimler? Vahtang Gorgasal gibi, Miryam gibi, ikinci Irakli gibi, Alexander gibi çok önemli, Azar, yani Gürcistan tarihi için çok önemli krallar bu kilisenin içerisinde bulunuyor değerli dostlar.